Mi, dilê mi, dilê mi, kes şima nizanê kula hundirê mi. Megîr bo, megîr, megîr, dayê megîr. Vezo, bêkeso vezo. Yeşil Dersim Valisi ve Dersim Alay Kumandanı çira cigera mi werdo. De vezo, vezo, bêkeso vezo, derdê min o. Sima xêr ame.
Öztürk için hakikat ve adalet talebimizden vazgeçmeyeceğiz. Gözaltında kaybedilen sevdiklerimiz için yürüttüğümüz hakikat ve adalet mücadelesi siyasi iradenin desteklediği sürüngen cezasızlık politikası nedeniyle sonuçsuz kalıyor. Bu politika mümkün kılan araç ise hukuk. Nihai amacı adaleti sağlamak olan hukuk sistemi gözaltında kaybedilenler söz konusu olduğunda dosya zaman aşımına sürükleyerek cezasızlık uygulanıyor. 1009. Haftamızda 32 yıl önce bugün gözaltında kaybedilen, ailesinin tüm girişimlerine rağmen cezasızlıkla sonuçlandığı Ayten Öztürk dosyasını kamuoyuyla paylaşıyoruz. Öztürk ailesi Dersim'de yaşıyordu. Tunceli İl Özel İdaresi'nde şef olarak çalışan Baba Hıdır Öztürk 1992 yılının Mayıs ayında Tunceli İl Jandarma Alay Komutanı Mustafa Sabri Yazgan Kıran tarafından üç kızıyla birlikte alay komutanlığına çağrıldı. Albay, "Aklınızı başınıza alın" şeklindeki tehditlerin ardından onların Polis Ahmet diye bir kişiyle tanıştırdı. Albayın tanıştırdığı kişi aslında JİTEM ve MİT adına çalışan Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'dı. Yıldırım üç kız kardeşi sorguladı. Telefon ve adres bilgilerini aldı. Bu olaydan kısa bir süre sonra hemşire ve mühendis olan kardeşler Dersim'den sürüldü. Hıdır Öztürk'ün Dersim'de kalan kızı Ayten Öztürk, Mazgirt ilçesine bağlı Akpınar'daki Tunceli İl Özel İdaresi'ne ait bir fabrikada çalışıyordu. 27 Temmuz 1992 akşamı mesai çıkışı sonrasında içinde dört kişinin bulunduğu beyaz bir arabayla kaçırıldı. Kaçırılan Ayten 8 Ağustos 1992 tarihinde Elazığ Karşıyaka Kartaltepe mevkiinde bir eli dışarıda kalmış şekilde gömülü olarak bulundu. İşkencede tanınmayacak hale gelmiş, Ayten'in kimlik teşhisi giysilerinden yapılmıştı. Ancak işkence bulguları otopsi raporunda yer almadı. Doktorlar detaylı otopsi yapmadı. Açılan soruşturma hızlıca kapatıldı.